Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Havvayla Örgü Sanatı kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız hanımlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim ümmeti Muhammed'e sağlık, sıhhat, afiyet nasip etsin hanımlar. Hanımlar bugün sizlere örgü değil, mor lahana salatası, turşusu yapacağım. Onu yapıp paylaşmak istedim hanımlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir tane orta boy mor lahanamı aldım. Artık kırmızı lahana, mor lahana ne diyorsanız. Bir tane lahanamı aldım. Bizim için gerekli malzemeler hanımlar. Bir su bardağı üzüm sirkesi, elma da koyabilirsiniz, fark etmez. Bir tatlı kaşığı tuz kullanacağım. Bir tane limon sıktım. Şöyle şu kadarcık çıktı. Bu biraz fazla geldi gözüme. Belki birazını kullanmayabilirim. Şu kadar. Evet hanımlar, şimdi lahanamızı bölelim. Lahanamı güzelce yıkadım hanımlar. Evet. Şöyle bir kere daha keselim. Evet hanımlar, lahanamızı ince ince doğrayacağız hanımlar. Hanımlar çok ince olsun. Çok ince olunca çok güzel oluyor. Şöyle ince ince doğrayacağız hanımlar. Şöyle bakın. Bu şekil bütün lahanamızı doğrayalım hanımlar. Evet hanımlar, bütün lahanamı doğradım. Bakın şöyle bir kap aldım. Şu kadarcık bir lahanam çıktı. Şimdi şöyle bir de ucuyla şöyle 1,5 diyelim. 1,5 tatlı kaşığı tuz koydum hanımlar. Şimdi ellerime eldiven taktım hanımlar. Burada ellerimizin morarmaması için eldiven taktım hanımlar. Çünkü ellerimiz bayağı bir morarıyor. Şöyle iyicene ovalım hanımlar. Tuzla birlikte lahanamızı iyicene ovup yumuşamasını sağlayalım.
Evet hanımlar, bir 5 dakika kadar ovalım. Evet hanımlar, bir 5 dakikada kadar ovaladım. Bakın hanımlar, lahanamızın rengi hemen tuzu atınca değişmeye başladı. Şimdi hanımlar bir su bardağı sirkemizi döküyoruz. Sirkeyle buluşunca da rengi çok güzel oluyor hanımlar. Birazdan rengi değişmeye başlayacak. Çok harika bir renk alıyor. Bayılıyorum bu renge. Biz çok seviyoruz hanımlar bu lahana turşusunu. Her zaman yapıyorum. Bunu ben gelinime hazırlıyorum. Gelinim istedi, anne bana yapar mısın dedi. Bunu gelinim için hazırlıyorum. Şimdi hanımlar şöyle limon suyu demiştim. Birazcık şöyle bir dökeyim. Gözüme çok gelmişti ama yok, hepsini dökeceğim hanımlar. Şöyle bir limonun suyunu sıktım. Hemen şu kadarcık bir şeydi hanımlar. Biraz da bunlarla birlikte ovalım hanımlar. Bir 10 dakika bekledikten sonra kavanozumuza dolduracağız. Sonra buzdolabına koyup kaldıracağız. İnşallah afiyetle yiyeceğiz. Çok güzel oluyor hanımlar. Çok besleyici, çok faydalı. Zaten mor olan sebzeler hayatımızda çok önemli. Vitamin değeri çok yüksek. Kansere karşı koruyucu. Geçen sene şeyden de yapmıştım hanımlar. Çok da güzel olmuştu. Pancar, kırmızı pancardan da yapmıştım. Çok güzel olmuştu turşu. Evet hanımlar, bunu şöyle bir saat bekleteceğiz. Sonra kavanozumuza dolduracağız. Evet hanımlar, bakın bir saat beklettim. Bayağı bir söndü. Bayağı bir su verdi. Şimdi bunu şöyle 1 kiloluk kavanoza dolduracağım ben. Siz istediğiniz kavanoza koyabilirsiniz. 1 kiloluk, yarım kiloluk, ne kadarlık isterseniz. Ben şöyle 1 kiloluğa koyacağım. Herhalde 1,5 çıkacak gibi geliyor. Şöyle birazcık bastırayım.
Buramla kameradan çıkmışım. Şöyle bakın. 1 kiloluk kavanoza doldurdum. Baya birazcık da bastıra bastıra yapıyorum hanımlar. Şöyle alayım gözüksün. Evet. Çok fazla bir şey de kalmadı hanımlar. Bir orta boydan bir kavanoz doldu. Çok az bir şey kaldı. Onu da herhalde akşama yemeğin yanına salata yaparım. Çünkü kavanoza koymaya gerek kalmadı. Çok az kaldı. Evet hanımlar, şimdi suyundan şöyle suyundan da koyuyoruz şişemize. Evet. Bayağı bir su verdi hanımlar. Bir su bardağı sirke koymuştuk. Yarım çay bardağı limon suyu koymuştuk ama bayağı bir su verdi. Harika oldu hanımlar. Hanımlar buzdolabında 2 gün sonra hemen oluyor. 2 gün sonra yani tüketmeye başlayabilirsiniz. Evet. Şöyle göstereyim hanımlar, bakın. Kavanozumuza doldurduk. Ellerimi sileyim şöyle peçeteyle. Kapağını şöyle güzelce kapatıp buzdolabına kaldıracağız. Şöyle bakın hanımlar, çok az bir şey kaldı. Bunu da kavanoza koymaya gerek yok. Biz bunu akşam yemeğinin yanında tüketiriz. Şöyle masamda battı bu arada. Evet hanımlar, bugünlük de bu kadar. Mor lahana turşusu yaptık. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.